Aha. Yine arılara kükreyen adam. Buyur. Buyur bak. Arılara yine fısıldıyorum bak aha. Bu ne? Bunlar sinek değil bak kardeşim aha işte. Varsa öyle bir yiğit gelsin. Aha bak. Hep arı. Baksana. Var mı? Buyur. Arılara dans eden adam işte bu. Arılarla dans eden adam. Aha bak. Bak şimdi. Varsa öyle bir arılarla oynayan gelsin. Aha. Her şey burada. Buyur. Balcı Abdülkadir. Arılarla dans. <laughs> Gördün? Bak. Buyur. Buyur. Aha bak. Alıyorum yine. Buyur. Aha bak. Gördün mü? Aha. Bak vuruyor mu? Bunlar sinek değil ya. Bunlar arı arı. Şimdi diyorlar ki ya sen diyorlar işte orada hile bilmem ne. La kardeşim iyi de nasıl hile yapayım? Aha buyur. Aha arı ya. Aha arı nasıl? Aha buyur aha. Acaba diyorum şey mi var yoksa? Ya cam falan mı kullanıyorum? Yok. Aha. Aha buyur. Aha. Aha. Aha da aha. Aha ya. Buyur. Aha yine ver. Aha bak aha buyur. Aha bak. Arıların içindeyim ya. Aha buyur. Buyur. Bak aha. Ne bu? Aha bak arı bak gördün. Bak. Bay bay yapıyor. Bak. Aha. Aha da vuruyorum bak aha. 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 Hani? Varsa öyle bir şey gelsin. Ispatlayayım ya. Ispat edeyim ispat. Aha buyur ispat bak elim ayağım ya. Bak arılardan görünmüyorum artık ya. <laughs> Gördün? Buyur. Yalan mı? Aha da bu arı değil mi ya? Buyur. Tamam. Alayım. Aha bak alıyorum aha bak. Olmazsa bak size aha görün. Gördün? Bak aha. Sevecen arıyı bak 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 bak. Gördün? Bak. Herhangi böyle masken falan yok. Aha. Vurayım yere bak tekrar arı çıksın aha. Bak buyur. Ya gelin ispatlayalım. Arılara meydan okuyan adam, meydan okuyan, dans eden adam. Arı benim dostum ya.
Çerçeveler üst üste koydum, can çekmiş hayvanı. Dik.
Bir şey olmaz. Aha.
Üste koydum.
Buyur.
Koymasın hayvanı. Ha.
Aha.
Ha. Dik dik aşağı dik yere dik.
Aha da böyle.
Yere dik yere.
Aha. Buyur. Ye babam ye.
Gece gündüz arılarla yatan adam.
Tamam.